Tamam sen de gel videoya gel, tamam kızma. Gel gel. Gel sen de gel. Sen de gel video çekelim. Gel. Gel, bir video montajım vardı yaptırmadı lan. Kameraya görünce ne kadar yalandan sırıtıyorsun ya. Tam bir oyuncusun var ya, yemin ederim ya.
Kamera nerede?
Hazır mısın video çekimine?
Hazır mısın?
Ben sana soruyorum hazır mısın diye ya. Hazır mısın? Bak şuraya bakıyorsun.
Hazır mısın?
Bak şuraya bakıyorsun. Ve burada görüyorsun kendini.
Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın?
Evet, hazırım para vermeye. Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün aslında bir videom vardı ve montajını yapmak istiyorum ama geldi Çağan beni rahat bırakmadı. Dedim bari bugün brawl pass alalım biraz. Bak oğlum bu ne? Seviye gaz, evet.
Pas.
Kademe 1'de 0 kupa olan hiç oynamamışım lan daha. Bugün sizlerle brawl pass alacağız fakat arkadaşlar Brawl Stars'a taşlara zam geldi ve Supercell mağazası da artık dolara geçti. Hangisi daha mantıklı? Bugün buna bakacağız. Genelde normalde Brawl Stars'ın kendisinden satın alırdım. Fakat son zamla beraber bir mağazaya bakmak isterim.
Nerede?
Bir mağazaya bakalım mı oğlum, gel.
Maria yedi.
Evet, şimdi Brawl Stars'ın kendi mağazasına bakıyoruz. Burası TL ile satıyordu önceden. Son zamla beraber burası da dolara geçti arkadaşlar. Ama şu an kur 33 lira seviyesinde. Kredi kartı kullandığınızda bunu bazen daha fazla çekebiliyor. Bugün bir de hafta sonu piyasalar kapalı. Bakalım ne kadara satın alacak. Normalde brawl pass alacaktım ama brawl pass Plus mağazadan satın almak daha mantıklı geliyor. Mağazaya geldim. Çağan bak satın alıyorum. Şu an senin paraların, bütün ailemizin rızkı buraya <laughs> gidiyor. Kod ekle bölümünde. Evet, çok güzel değil mi oğlum? Kod bölümüne buradan Rozetmen yazıyoruz. Bir dakika oğlum, bir müsaade verirsen sevinirim. Bu arada kulaklığında parçasını çıkarmışsın. Aferin sana. Buradan kod yazdım oğlum, tamam mı? Bir durursan eğer video çekeceğiz oğlum. Evet. Sen de bak rızkımız nerelere gidiyor oğlum.
Merhaba arkadaşlar.
Sen de söyle.
İkimiz ne gidiyor?
Siparişinizi kabul edemediğimiz için üzgünüz.
Pokemon.
Niye?
Pokemon. İki yolu toya geldi. Gene gelmedi geliyordu.
Demek öyle.
Demek öyle.
Aa, abi satın almıyor. Niye?
Ömür satın hemen beni ve geldi.
Gel bakalım abi, satın almıyor arkadaşlar. Allah. Babacım dükkanı mı kapattılar? Ne yaptılar lan? Gel senle rızkımızı başka yollarla harcayalım oğlum. Dükkandan bana destek verdin mi oğlum?
Dedik vermedim ben sana.
Niye vermedin destek? He? Sen bile yapmazsan kim yapacak oğlum desteği ya? Bak ne yazıyoruz sen söylesene bakayım bir. Rozetmen'de.
Bizi hemen gelmedi.
<laughs> İyi bakayım, bir destek verdik. Taş yok. Taş varmış ama taş kullanamıyoruz artık. Yani brawl pass mi brawl pass Plus mı sence oğlum? Bence brawl pass ya. Abi gerek yok Plus'a. Plus yani Platinum Premium olsa satın alırdım da brawl pass Plus ne bileyim. Artık hazırım değil mi? Yeah. Brawl Pass. Şuna tıklar mısın oğlum? Bak şuna bas. Evet bas bakayım. Harikasın. Şimdiden başlamak lazım. Şuna bas bir de. Bak şuna bas. Bas.
Şimdiden başlamak lazım değil mi bazı şeylere? Evet. Gazo çevirebildim. Çevir bakayım. Adam. Bir çevir bakayım. Bul mu istiyorsun? Tamam. Bul da olur. Baktı çevrilebiliyor ya. Fılırdak gibi çevirirsin artık. <laughs> Gel ne yapalım seninle. Gel gel.
Ha.
Gel senle. Bunu yükseltelim. Bu arada arkadaşlar yani Brawl Pass aldık ama şu an kadememiz seviye 1 ve seviye 1'de hiçbir şey vermiyor bildiğiniz gibi.
Time to take
Eskiden Brawl Pass'i aldığınızda size bir kostümle başlardınız. Fakat şimdi seviye sonda veriyor onu. Şunu bir satın alalım. Bu aksesuarı satın aldık.
Spooky for a walk.
Bir gelelim, sıcak bölge falan var. Oo, şampiyonluk mücadelesi de gelmiş. Onu da yaparız sonra şu an. Oynayalım, bu video bitsin bir an evvel. Çok param olsaydı bir şeyler satın alırdık ama. Gerçi satın alsan ne olacak? Yani artık kutular falan da yok. Ben bu arada bu Brawler abi hiç bilmiyorum ha. Öyle bodozama girdik ama oğlum. Oğlum gel, ölüyoruz oğlum Çağan.
Ne?
Senin yüzünden var ya az daha map'te alıyorduk ha Çağan. Hayır. Hayır. Yiyin lan birbirinizi. Çağan saldır oğlum. Ben öldüm galiba. Babacım oynuyorum bak şu an Çağan. Oğlum hayır. Çağan kafandan görmüyorum oğlum oyunu. Kafandan oyunu görmüyorum. Yan monitörden izliyorum şu an. <laughs> Kafandan oyunu görmüyorum Spa. Bak gel şuradan seyret bak bak. Ben seni kafandan görmüyorum ki. Nasıl yapacağız seninle biz? Orada bir Lola var. Bunu da alsam iyi olur. Aa, cidden bu Brawler'a bir bakaydım keşke ya. Öyle girdik armut gibi. Ne işe yarıyor bilmiyorum ha. Lola. Lan. Allah'tan bunlar bot ha. Allah'tan botlar. Oğlum görmüyorum valla sayende. Çık.
Yedi.
Oğlum ölüyoruz Can. Can yardım et.
<laughs>
Can yardım et. Can yardım et. Yardım et lan. Hayır. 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 Diğer oğlum gelmesin. Kaan geliyor galiba. Ana oğlum öldük lan. Ben de yendik zannetmiştim. Oğlum Kaan gelmesin ne olur lan. Biz bugün seninle oğlum ne yapalım biliyor musun? Aa bak drop var. Çağan. Şunun sesine bakayım. Dokunur musun oğlum he? Dokun. Bir daha dokun. Bir daha dokun. Sen de hiç şansın yokmuş oğlum be. Var ya. Hiç şansın yokmuş. Gel gel bak dur dur. Sıcak bölge. Burada tik alınır, Mike alınır. Nerede tik? Benim sıram, evet, my turn. Tik alayım ben. Rahat olur hem Çağan'dan oynaması. Cidden var ya bak. Karşında var monitör, burada var monitör, bir de telefon var. Ama görmüyorum. Niye? Çünkü kafandan göremiyorum oğlum.
Kariyerde benim memi adı geldi.
Oğlum bağırma lan mikrofona doğru, ses patlayacak şimdi.
Hadi seninle.
Niye patlayacaklar oğlum? Patlamasınlar. Hop dur. Oğlum mouse'u bırak, mouse'u bırak oğlum, görmüyorum. O bulu bence yer gibiyiz. Evet güzel. Şu an iyi şekildeyiz oğlum. Çevirme oğlum onu. İyi durumda gibiyiz gibi hissediyorum. Sanki iyiyiz. Evet evet şu an iyiyiz oğlum.
Oğlum yapma ya yavrum. Şimdi kaydı kapatacaksın, çok üzüleceğim. Buradan Supercell Store niye çalışmıyor bilmiyorum ya. Oğlum yapma yavrum. Tamam dur oğlum. Bak basma onlara oğlum, basma. Basma yavrum onlara. Çağan şu an sıkıldı galiba. Klavyeyle falan oynuyor. Yeniyor muyuz? Sanki yeniyoruz. Evet çok güzel. Çağan sayesinde bak kazandık oğlum. Aa ne güzel yendik. Ne güzel yendik oğlum ama yalandan yeniyoruz işte. Sıkıldı ve Çağan artık gidiyor. Mahvettin bizi ya. Sana rağmen oynuyorum. Şaka şaka, gel gel. Gelsin Kaan da gelsin. Söyle biraz şenlik olsun zaten. Ne ki ben video çekiyorum alt tarafı. Ne ya, siz de zaten yabancı değilsiniz yani. Ben Emz'le uğraşıyorum ki değil mi? Oğlum, Emz'de mahvederiz değil mi oğlum? Şaka bir yana arkadaşlar, yani video montajı var. Bugün de tatil. Çağan bugün evde. Ve hiç rahat vermiyor yani çalışayım doğru dürüst. Bu da her vurduğunu tutturuyor ya. İyi. Lan. <laughs> O ne oğlum? Bildiğin bildiğin sabote ediyorsun ya. İyi çal çal. Çağan sabotaj. Zor şartlar altında video çekiyorum. Bisikleti şu an benim yanımda. Bahçeye çık oğlum bak. Yan taraf büyük bahçe lan. İşte şuraya çık. Bak bak burada kaykay da var. Kendin takılırsın orada yani. Ama yok. İlla ki ben... Lan! Niye böylesin lan Çağan? Yalnız Emz burada neymiş ya? Tam beleşçi brawler ya. Allah var ya. Çok iyi bir seçim yapmışım bence. Burayı kaybetmek mümkün değil aga ya. Hayırlı olsun. Savaş topunu burada ne seçebiliriz? Burada Frank falan da genelde biz oynuyorduk. Neye alabilirim ya? Yine Emz. Abi rahat brawler'ları seviyorum ya. Öyle oynaması rahat oluyor ama işte stoklu video çalışmayınca böyle oluyor. Video çekmek zorunda kalıyorsun. Ve böyle oluyor yani. Diyorlar ya abi niye video çekmiyorsun? Oğlum çekemiyorum ki işte. Sabotaj var. Güzel gol. Beleş gol. Yanda bir hala bize savaşıyor oğlum. Maç bitti lan. Hepsi mefta. Evet şu an. Yardırın lan. Ha zaten beleş gol. Bak trick shot yapma. Gerek yok. Güzel lan. Lan çal lan kornayı. Çal kornayı. Çal kornayı bak, çal diyorum şimdi çalmıyorsun. Aslansın. Bu kadar mı yani? Bu kadar yendik. He? Şöyle çal bir kendimize gelelim ya. Hadi oğlum bak gel bas. Gel Çağan. Gel. Hadi senin sıran. Senin sıran geldi hadi bak. Gel buna bas hadi. Hadi. Gel bas. Gelsene oğlum buraya kadar. Bir daha bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Senin şansın. Çocuk şansı da yok. Kardeşim milletin veletleri neler çıkartıyor. Görüyoruz oğlum sosyal medyada. Millet neler çıkartıyor ya. Bir de çağırıyorum gelmiyor ya. Spa'ya bak. Bu neymiş? Yine bir tik alınır diyecektim ama. Karşı taraf tik almış. Muhtemelen yenileceğiz.
Gelme de bir doğru dürüst maç oynayalım oğlum. Güzel. O da kırmasan iyiydi aslında ama sen bilirsin kral. Laskopat yardır lan. Sen misin Lazali? Saldır abi, yardım et. İyi iyi, bizim şey çıktı. Nita. Yeneriz ya. Sen yardım etmiyorsun bana Çağan. Aa, yine bastım, yanlışlıkla bastım ama hiç sıkıntı yok ya, neyse. Zaten aldık maçı. Güzel. İyi maçtı. Çağıralım Kaan da gelsin. Tam şenlik olsun burası. Lan şaka yaptım, gelmesin. Oo bronz. Hadi bak gel bak. Gel. Seç bunu. Senin şansına güveniyorum. Ama bu videonun başlığında ne yazılır oğlum söylesene. Arkadaşlar ben videomu sonlandırıyorum. Bugün Brawl Pass'i aldık ve aşamalı hediyesi topladık. Lan kapıyı aç. Tam şenlik olsun burası, gel. Brawl Pass Plus alacaktım store dükkanından. Store çalışmadı. Normal Brawl Pass aldık. Gel. Gel sen de gel. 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 Gel sen de gel. Sen de eksik kalma, gel. Gel sen de gel. Heh. Sen de videoda görün. Tamam mı? Sen de varsın. Tamam mı? Sen de varsın.